Uyurken para kazanmak mı? Dünyanın neresine gidersen git ve herhangi bir insana sor. Uyurken para kazanmak ister misin? Tahmin edebileceğin gibi herkes büyük bir heyecanla ve samimiyetle bu soruya evet cevabını verecektir. Gerçekten de uyurken para kazanmayı kim istemez ki? Düşünsene, bir gece uyuyorsun, yattın, sabah bir uyandın, hesabına para gelmiş. Hem de sen gelen bu para için dün aktif bir eylemde bulunmadın. Kulağa ne güzel geliyor değil mi? Selam, okula hoş geldin. Bugün başlıktan da gördüğün üzere sen aktif bir şekilde çalışmıyorken sana gelir sağlayan muhteşem bir pasif gelir yöntemini konuşacağız. Evet, temettü. Bugün bu videoda sana vaadim, videoyu eğer başından sonuna kadar atlamadan dikkatli bir şekilde izlersen temettü ve temettü yatırımcılığı kavramlarıyla tanışacaksın ve bu konuda temel bir bilgi sahibi olacaksın. Ayrıca bununla da kalmayıp sana çok güzel püf noktalar öğreteceğim. Yine her zaman olduğu gibi kanalımızın konseptine uygun bir biçimde çok basit anlatacağım. Somut örnekler vererek anlatacağım. Tane tane anlatacağım. Bu sayede temettü ve temettü yatırımcılığı kavramını kafanda oturtmuş olacaksın. Pasif gelirlerin tabiri caizse atası olan şu temettü kavramını ve temettü yatırımına ilişkin bilmen gereken temel hususları sana çok basit anlatayım. Sen de bu ve bunun gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsan videoya şimdi bir beğeni bırak ve hala değilsen aşağıdan abone ol. Ayrıca zili açarsan da telefonla her video yayınladığımda bildirim gelecek. Hadi o zaman önce intro gelsin. Sen de bu sırada sevdiğin bir içeceğini al. Harika, muhteşem, bilgi dolu bir videoda seni bekliyor. Hazırsan başlıyoruz. Videonun başında dedim ki uyurken para kazanmak. Sen uyurken para kazandığına göre birileri senin için çalışıyor demektir. Evet, temettü kavramı gerçekten tam olarak böyle bir şey. Sen zamanında çalışıp, didinip birikim yaparsın. Bu birikiminle de şirketlere ortak olursun. Sonra bu çalışıp, didinip, birikim yapıp ortak olduğun o şirketler var ya, işte onlar güzel güzel yatırımlar yaparlar, büyürler, karlılıklarını artırırlar ve artırdıkları bu kardan sana ortaklık payın kadar ödeme yaparlar. Hem de bu ödemeyi genelde nakit yaparlar. İşte bunun ismine temettü deniyor. Bak temettü nedir deyip de sana sıkıcı sıkıcı anlatmadım. Konuyu hikayeleştirdim. Merak etme, videonun tamamı da bu şekilde devam edecek. Evet, temettü şirketten ortaklık payın nispetinde aldığın bir kar payı.
Bu kadar. Peki bu temettü ne zaman dağıtılıyor? Temettü alabilmenin şartları ne? Temettü alabilmek için ne zaman hisse almalıyız? İyi, güzel anladık. Temettü kar payıymış. Peki bu temettünün dağıtımına nasıl karar veriliyor? Temettü alabilmek için hisseyi ne zaman aldığımızın bir önemi var mı? Gel sana çok basit anlatayım. Bir şirket kar dağıtım kararını nasıl alır? Kısaca onu konuşalım. Şirketin yönetim kurulu toplanıyor ve diyor ki biz bu sene karlarımızı dağıtalım. Karımızın şu kadarını dağıtalım, şu tarihte dağıtalım. Ama bu karar elbette ki nihai karar değil. Bu karar genel kurula gidiyor. Genel kurul yönetim kurulunun bu temettü dağıtım teklifini kabul edebilir, geri çevirebilir veya değiştirebilir. Kabul ederse zaten sorun yok. Geri çevirirse de sorun yok. Şirket temettü dağıtmayacak demektir. Ki bu geri çevirme sebeplerinden biri olarak şirketin yatırımları olabilir. Ayrıca dediğim gibi bu kararı değiştirebilir. Yani dağıtılacak temettü miktarını, payları, tarihi değiştirebiliyor. Biz genel kurulun yönetim kurulunun kararının teklifini kabul ettiği senaryoyu konuşacağız. Bu senaryoyu sana bir kap bildirimi üstünden tane tane anlatacağım, aklında kalacak. İşte ekrana getirdim. Görselin karmaşık olduğuna bakma, ben sana çok basit anlatacağım. Resimden de görebileceğiniz üzere bu bildirim şuna ilişkinmiş. Yönetim kurulunun 2023 faaliyet yılı kar dağıtım teklifi. Gördüğün gibi bu tarih 15.03.2024, karar bu tarihte alınmış ve pay ödeme şekli nakit, yani peşin. Altta bunu pay ödeme biçiminde de görüyorsun. Yani bu ne demek? Şirket sana lot değil de nakit para verir. Şimdi geldik en güzel yere. Nakit kar payı, ödeme tutar ve oranlarına. Burada dikkat etmen gereken yer şu. 1 TL nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı. Çünkü burası stopaj düşüldükten sonra eline geçecek net hisse başı tutarı gösterir. Örneğin bu şirket 36 lira 81 kuruş nakit ödeme yapacakmış hisse başına. Dediğim gibi bu tutar net tutar ve o an elinde örneğin 1000 lot varsa temettünün hesaba yattığı gün vadesiz TL hesabına, yatırım hesabının bulunduğu vadesiz TL hesabına 36.810 lira para gelecek demektir. Burada bir püf nokta vereyim. Şu an gayrimenkul yatırım ortaklığı ve yatırım ortaklıklarında bu stopaj sıfır. Bilgin olsun. Süper. Anladık. Peki biz bu kar payını nasıl alabiliriz? Yani bunun şartları ne? Gel onu da çok basit anlatayım. Kar payı alabilmek için o şirketin hissesine sahip olman gerektiğini biliyorsun artık. Peki tam olarak ne zaman? Temettüyü hak edebilmek için takip etmen gereken tarihler var. Bunlar temettü tarihleri. Dikkat ettiysen çoğul bir kavram kullandım. Tarihleri dedim. Çünkü şirketler genelde iki tarih belirliyor. Birincisi temettüyü hak ediş tarihi, diğeri ise temettü ödeme tarihi. Senin takvimde dikkat etmen gereken gün ilki. Yani temettü hak ediş tarihi. Buna kayıt tarihi de deniyor. Bu fotoğraftan da görebileceğin üzere altta kar payı ödeme tarihleri diye bir sütun var. Burada dikkat etmen gereken iki tarih var dediğim gibi. Birincisi kayıt tarihi. Bunun İngilizcesi record date. Çünkü kar payından yararlanabilmek için o hissenin hesabında hak ediş tarihine kadar bulunması gerekiyor. Bu tarih veya daha sonra alırsan o temettü dağıtımından yararlanamıyorsun. Güzel, anladık. Hak ediş tarihinden önce Hisse hesabımızda bulunmalıymış. İkincisi ise ödeme tarihi. Bunun İngilizcesi de payment date. Peki param ne zaman yatar, sen ondan haber ver dersen vereyim. Aracı kurumlara bağlı olarak değişkenlik gösteriyor bu süre ama genelde 2 ya da 3 iş günü. Gördüğün gibi bu şirkette ödemenin 24'ünde hesaplara yatacağı belirtilmiş. Para nereye yatar diyorsan, para yatırım hesabının bağlı bulunduğu vadesiz TL hesabına yatar. Senin bu işlem için hiçbir şey yapmana gerek yok. Bu da bir püf nokta olsun. Bazı aracı kurumlar bu 2 ya da 3 gün iş günlük süreyi beklemeden parayı hesabına yatırıyor ve bu sayede geri hisse alım yapabiliyorsun. Hadi güzel bir bilgi daha vereyim sana. Şirketler dağıttıkları bu temettüyü bazen taksitler halinde veriyor. Yani tek seferde değil de taksit taksit yılda 2 ya da 3 defa dağıtabiliyor. Türkiye'de genelde usul ya tek ya iki taksit. Son olarak bak, hem Türkiye'den hem de ABD'deki yatırımlarından aldığım temettü miktarlarını şu an buraya koyuyorum. Bu tip ödemeleri almak temettü yatırımı yolculuğunda insanı gerçekten motive ediyor. Sen de gör istedim. Tamam, temettüyü anladık. Peki bu başlıkta yer alan temettü yatırımı neyin nesi? Gel onu konuşalım. Temettü yatırımı şu: kazancından tasarruf edip yıllarca biriktirdiğin o paraları bir kar topu etkisiyle zirvenin tepesinden aşağı doğru yuvarladığın ve bu küçük kar topunun giderek çığ gibi büyümesine yol açan bir yatırım yolculuğudur. Bu yatırım yolculuğu müthiş bir irade ve disiplin ister. Çünkü temettü yatırımı etkisini ancak uzun vadede gösterebilen bir yatırım türüdür. Peki neden müthiş bir irade ve disiplin ister? Çünkü sana gelen bu paraları yersen bu işin bir anlamı kalmıyor. Sana bahsettiğim o kartopu etkisi var ya, işte o ancak sana yatan gelirlerle tekrar aynı hisseden alırsan anlamlı olacak. Hal böyle olunca sen gelen o parayla ihtiyaçlarını giderirsen, yani tekrar hisse almazsan enflasyona karşı paranın eriyip gitme ihtimali çok yüksek. Durum bu olunca iradene sahip çıkmalı ve sana o gelen paraları sanki hiç gelmemişçesine tekrardan geri yatırmalı ve bunu yıllar boyunca müthiş bir disiplin ve iradeyle yapmak durumundasın. Eğer bunu başarabilirsen inan bana ihya olursun. Peki bu etki gerçekten de neden uzun vadede görülüyor? Şöyle bir mantık var. Çünkü cebinden ekstra bir para çıkmaksızın tekrardan aynı hisseyi alıp yoluna devam edersen her bir sonraki temettü ödemesinde aldığın pay artacak ve 1, 2, belki 3 sene bir kıpırdanma ya da çok büyük bir artış görmesen de sonrasında maliyetlerin öyle bir düşecek, gelirin öyle bir artacak ki bileşik getirinin gücünü iliklerine kadar hissedeceksin. Evet, yeni bir kavramla tanıştık. Bileşik getiri. Einstein boşuna dememiş bileşik getiri dünyanın 8. harikasıdır diye. Onu anlayan kazanır, anlamayan ise sürünür. Yani bedelini öder demiş.
Bak, sana irade, disiplin ve bileşik getirinin gücüyle alakalı iki tane arka arkaya fotoğraf getireceğim ve konuşacağız. Birinci görsel. Bundan tam 10 sene önce, bugünden tam 10 sene önce yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen örnek niteliğinde seçtiğim temettü dağıtan bir şirket olan Ford Otosan'ı örnek alacağız. Bak, şu an ekranda görüyorsun. Bu şirketten bundan tam 10 yıl önce 10 bin dolarlık alsaydım şu an ne olurdu? Bak, o günkü paraya 838 lot almışsın. Bugüne geldin, hala 838 lotun var. Çünkü gelen temettüleri yemişsin ve o zaman yaptığın alımın şu anki karşılığı 28 bin dolar. Doğal olarak herhangi bir temettü geliri ise yok. Gel bir de şimdi temettüleri yemediğin ve sana şirketin dağıttığı temettüyle tekrar aynı hisseden aldığın senaryoyu konuşalım. Bak, 838 lot olmuş 1337 lot. 507 lot şirket sana bedavadan vermiş. Cebinden 5 kuruş çıkmamış. Tam 8861 dolar temettü almışsın. Şirketin bugünkü değeri ise 45 bin dolar. Aradaki farkı gördün değil mi? Temettü ve bileşik getiri işte böyle bir şey. Tabii ki sadece ülkemizden örnek vermek olmaz. Gel yurt dışından da bir örnek getireyim sana. Bak, ekrana getirdiğim yeni fotoğraf sana şunu anlatıyor. 1960 yılında S&P 500 endeksine 10.000 dolar para yatırsan ve 2023'e gelsen, filmi 43 yıl ileri sarsak paran ne oluyor? Gördün mü bak, sadece endeks getirisiyle ilerlenirse para 796 bin dolara geliyor. Fakat gelen temettüleri, yani İngilizcesi dividend temettünün, bunları reinvest edersen, yani tekrar yatırırsan para ne olmuş gördün mü? 10 bin dolar olmuş 5 milyon 118 bin dolar. Neredeyse 6,5 katı. Güzel. Buraya kadar anlattıklarımdan şunu anladın. Bu temettü işi iyiymiş ya. Hele ki bileşik getiri. Ama neden iyi? Gel biraz da onu konuşalım. Warren Buffett temettü için şu ifadeyi kullanmıştır. İnek sütü için, hisse senedi ise temettüsü için alınır. Dünyanın en büyük borsa yatırımcısı bu kadar önemsiyor bu mevzuyu. Temettü neden iyi biliyor musun? Bunun birkaç sebebi var. Bence en önemlisi güven. Çünkü bir şirket istikrarlı bir biçimde karlılığını artırıp düzenli olarak bu karını da seninle temettü olarak paylaşıyorsa sen o şirketi bırakmazsın. Birlikte yol yürürsün. Bu sayede de birlikte kazanırsın. Win-win aslında. Haliyle şirketin takındığı bu tavır, düzenli olarak kar paylaşımı şirketin dürüst yönetildiğinin de bir sonucudur. Nitekim Türkiye'de hiç de dürüst yönetilmeyen şirketler var mı? Var. Hem de çok var. Ama neyse, biz olumsuzluklardan bahsetmiyoruz. Ben sana çok güzel şeyler anlatmaya devam ediyorum. Bir kere şirketin düzenli temettü ödemeleri performansı hakkında önemli bir bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. Ve bu sayede yatırımcılar tarafından olumlu karşılanıyor. Bunun sonucunda şöyle bir algı var. Demek ki bu şirket gelecekte de büyümeye ve temettü dağıtmaya devam edecek. Borsada beklentileri satın alan bir yer olduğuna göre İlgili hisseye rağbet büyüyecektir. Rağbet büyüyünce şirket de büyüyecektir. Ha, bunun istisnası yok mu? Elbette var. Olağanüstü şartlar olduğunda düzenli bir şekilde temettü ödeyen şirketler dahi temettü ödeyemez hale gelebilir. Temettücü arkadaşlara buradan selam olsun. Onlar hangi hisseyi aslında kastettiğimi anladılar. Evet, Ereğli. Bak, ekrana getirdim. Tam 10 sene art arda temettü ödeyen şirket son 2 senede temettü ödemedi ve hisse fiyatı yatırımcısını adeta süründürdü. Bunun sebeplerini elbette ki ileriki videolarda konuşuruz. Şu an konumuzdan sapmayalım. Son olarak sana şunu da ifade etmeliyim. Temettü ödemek şirketler için bir zorunluluk değildir. Ülkemizde temettü ödemeleri bir gelenek haline getirilmeye çalışılıyor. Eskiye nazaran bence çok daha iyi bir konumdayız ama bence gidecek daha çok yolumuz var. Bu da bir gerçek. Bak, sana bir liste getirdim. ABD borsalarında işlem gören bazı hisselerin temettü verimlerine, market büyüklüklerine ve art arda kaç yıl temettü ödediklerine dair bir liste bu. Gördüğün gibi en düşüğü 50 yıldır art arda temettü ödüyor. Müthiş bir güven olgusu. Ülkemiz şirketlerinin de bu temettü kültürüne sahip olmalarını diliyor ve bu rakamlara bizim de ulaşmamızı umuyorum. Gel şimdi sana çok güzel bir püf nokta vereyim ve bir bakış açısı kazandırmaya çalışayım. Temettü bir yandan şirketin patronu ve ortakları için de çok önemli aslında. Sadece yatırımcılar için değil. Çünkü şöyle düşün. Sen bir şirket kurdun, X şirketi. Masa aldın, sandalye aldın, işte fabrika, araç gereç, bilgisayar her şeyi aldın, şirketi kurdun. Güzel, şirket üretmeye de başladı, kar da elde ediyor, çalışan maaşları düzenli bir şekilde ödeniyor. Şirket belirli bir konuma geldi. Geldi de biz bir şey unuttuk. Biz kaç para alacağız? Patronlar yani. Yani sen, senin maaşın olmayacak mı? Sen ne yiyip ne edeceksin? Hah. Patron olarak işte senin de bu şirkette payların olabilir ve sen de bu temettü ödemeleriyle geçiniyor olabilirsin. Gerçekten inan bana. Ha, patron kendine maaş da yazabilir ama onlar vergisel konulara giriyor. Şu an konumuz bu değil. Anladın mı şimdi beni? Temettü aslında bir nevi patronların maaşıdır. Hadi bir de bonus bilgi daha vereyim patron maaşları ile ilgili. Bunun dışında bir de huzur hakkı var biliyorsun, meşhur. Türkiye'de çokça kötü niyetli kullanımına şahit olduğunu biliyorum. Gel ben sana bu konuyu da çok basit anlatayım. Huzur hakkı özünde şu. Hani şirket yönetiminde üst düzey yöneticiler var ya, üst düzey yetkililer. İşte bu üst düzey yetkililer üst düzey kararlar alıyorlar ve yüksek bir sorumluluk altına giriyorlar. İşte aldıkları bu kararlara bağlı olarak ortaya çıkabilecek olumsuz durumlardan korunabilmek amacıyla onlara bir maaş ödeniyor. Ek bir maaş. Bunun ismi huzur hakkı. Şirket bu huzur hakkını gidere ekleyebiliyor. Giderden sayabiliyor. Yani patronun kendine maaş yazma yöntemlerinden biri de bu. Aklında bulunsun. Evet, son olarak temettü yatırımına karşı olanlara karşı. Son zamanlarda temettü yatırımının gerek sosyal medyada gerek çevremde çok sert eleştirildiğine şahit oluyorum. Gel şimdi bu eleştirileri ve bu eleştirilere cevap olarak neler verebiliriz'i konuşalım. Birinci eleştiri.
Temettü yatırımının getirisi az. Evet, maalesef şu an Türkiye bir enflasyon ülkesi. Evet, maalesef yine maalesef şirketler bu enflasyonist ortamda, faizlerin yüksek olduğu ortamda uzun vadeli borçlanamıyorlar. Karlılıklarını düzenli bir şekilde artıramıyorlar ve ödenen temettü rakamları komik kalabiliyor. Bu konuda en azından şu an için bu eleştiri yapanların haklı olduğunu düşünüyorum. Fakat sana bahsettiğim o bileşik getiri var ya, işte onunla ileriki yıllarda sabırlı ve disiplinli bir şekilde ilerlersen hayal edemeyeceğin noktalara gelmen pekala mümkün. Örneklerini de verdim zaten. Kendi aldığım temettü ödemelerini bile paylaştım seninle. Ama gel bir de bu eleştiriye şu açıdan bakalım. Bence bu eleştiriyi yapanların gözden kaçırdığı husus şu. Bu eleştiri dönemsel bir şekilde onları haklı çıkarabilir ama uzun vadede işler tersine mutlaka dönecek. Yani şirketler bir şekilde bu darboğazdan çıkacak ve karlılığını mutlaka artıracak, düzenli bir şekilde temettü ödemeye devam edecekler. Buna inanıyorum. Böyle olmasını diliyorum. Zira bu temettü yatırımı yolculuğunda seçtiğin şirketler de bu özelliklere sahip olmalı zaten. Yani düzenli olarak büyüyen, karlılığını artıran bir hikayesi olan. En önemlisi de düzenli olarak temettü dağıtmayı ilke edinmiş bir şirketle yoluna devam etmelisin. Aksi halde zaten kazanamazsın. Hal böyle olunca ne oluyor? Sadece şirketin temettü gelirinden mi faydalanıyorsun? Hayır. Yani senin aldığın hisse de değerleniyor. Büyüyor. Yani sen aslında bileşik getirinin gücünü yakalayana kadar esas parayı şirketin büyümesinden kazanıyorsun. Bu sebeple iyi bir şirkete ortak olmak, evet onun temettüsünden bir gelir elde etmeni sağlar. Diğer yandan şirket büyüdükçe sen de büyürsün. Lütfen bunu unutma. Bu noktada diğer bir eleştiri ise, hani biraz önce bahsetmiştim ya sana, temettüler tek seferde de ödenebiliyor, taksit şeklinde de ödenebiliyor diye. İşte temettü yatırımcısının bu yolunu, temettü gelirinin bu azlığını eleştirenler şunu söylüyor. Diyorlar ki temettüyü tek seferde dağıtın. Çünkü örneğin 6 aylık periyodlarla 2 defa dağıtıldığında enflasyon karşısında para pul oluyor. Bence son derece haklılar. Kanımca da temettünün tek seferde ödenmesi temettü yatırımcısının lehine. Hadi şimdi sıradaki eleştiriye geçelim. İkinci eleştiri. Şirket temettüyü dağıtınca hissenin fiyatı düşüyor. Tabii ki düşecek. Gel şu meşhur konuyu sana çok basit anlatayım. Temettü yani kar payı şirketin kasasının içinde olan bir para. Yani kar payı temettü şirketin kasasından çıkan bir parayı temsil ettiği için hisse başına ödenen brüt temettü tutarı kadar hissenin değeri düşecektir. Böyle zor oldu biliyorum. Hadi somutlaştıralım. Bir tane X şirketi var. Şirketin tanesi 10 lira, 10.000 tane de payı var. Ne yaptı ederi? 100.000 lira. Yani şirketi o gün tasfiye etmeye çalış, 100.000 lira. Bu şirket hisse başına 1 lira temettü dağıtmaya karar versin. Temettü 1 lira, 10.000 tane payı vardı. Ne yapacak? 10.000 liralık şirketin kasasından temettü ödemesi yapılacak. Bu ödeme yapılınca şirketin fiyatı neye geldi? 90.000 liraya. 10.000 tane pay vardı bu şirkette. 90.000 lira yeni değeri. Bu ikisini birbirine böl. Hisse başına fiyat 9 liraya düştü. İşte bu kadar basit. Buradaki eleştiriyi izleyen soru genelde şu oluyor. Ben takip etsem şirket temettü dağıtmadan bir gün önce şirketten hisseleri toplasam, ertesi günde temettüyü alıp satıp çıksam. Milletin bir yıl beklediğini ben bir günde alsam. Doğru bildin, tek akıllı biz değiliz. Neden biliyor musun? Çünkü bir gün önce aldığın hissenin içerisinde yarın ödenecek temettünün parası da vardı. Biraz önce anlattım. Ertesi gün ne oldu? Bu para sana aktarıldı. Şirketin kasasından çıktı, senin cebine girdi. Şirketin değeri de dağıtılan temettü kadar düştü. Sonuç olarak ertesi gün seans açıldı. Şu an sen ne kârdasın ne de zarardasın. Ha tabii ki fiyat dalgalanmaları olabilir. Seans açıldığında şirket dipten açar, yukarı gidebilir veya daha da dibi görebilir. Bunun aldığın temettüyle bir ilgisi yok. Konu bu kadar basit. Geldik üçüncü ve son eleştiriye. Türkiye'de temettü emekliliği hayal. Gelelim şu meşhur meseleye. Temettü emekliliğine. Sence Türkiye'de ben artık temettü emeklisiyim diyebilmen için kaç para lazım? Aylık ne kadar bir pasif gelir olursa şu an kalkıp gitmek zorunda olduğun o işine yarın sabah gitmezsin? Bu soruların gerçekçi cevaplarını, altını bir kez daha çiziyorum, gerçekçi cevaplarını arayacağımız video bir sonraki haftanın konusu olacak. Eğer bu videoyu beğendiysen aşağıda bulunan beğen tuşuyla bu videonun daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsin. Ayrıca aşağıda yer alan abone ol butonundan ailemize katılabilirsin. Haftaya temettü emekliliğinin hayal olup olmadığını konuşacağımız videoya dek kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Öyle deyince sanki daha çok bakıyormuşsun gibi oluyor. Kamera arkası koyarım bunları. Teşekkür ederim abi, sağ olun. İradene sahip çıkmalısın ve gelen sana gelen. Yani sen temettü yatırımında aslında bileşik gütürü. <laughs> Hiç problem yok. <laughs> Ben rahatsızlık verdiysem kusura bakmayın. <laughs> Ciao.